Kötü hava şartlarının iyileşmesiyle beraber balık fiyatlarının da düşmesi bekleniyor. Peki güncel balık fiyatları ne durumda? Karadeniz hamsisinin kilosu iki yüz elli, istavritin kilosu iki yüz elli, çupranın kilosu altı yüz ve kaya levreğinin kilosu da beş yüz liradan tezgahlarda.
Ülke genelinde etkili olan soğuk hava, balıkçılık sektörünü de doğrudan etkiledi. Halk arasında yaygın olan, soğukta balık artar söylemi, balık severlerde büyük bir beklenti oluşturdu. Ancak, Fethiye Balık Pazarı'ndaki tezgahlar bu beklentiyi tam anlamıyla karşılayamadı.
Bolluk inşallah bu hafta daha da yükselmesini bekliyoruz. Çünkü geçen haftalarda e, hava fırtına nedeniyle maalesef balıkçılarımızın da balığa çıkamaması nedeniyle balıklarımızda fiyat artışı gerçekleşti ama bu hafta düşmesini bekliyoruz. Fiyatlar şu anda e, kaya levrekleri dört yüz elli beş yüz bandında, küçük levrek ve çupralarımız dört yüz dört yüz elli bandında, İri levrek ve çupralarımız altı yüz ila beş yüz elli, deniz olta balıklarımız var Fethiye'den yakalanan balıkçılarımızın getirdiği. Onlar yedi yüz sekiz yüz bin lira, bin liraya kadar boyutuna göre değişiyor balıklarımızın fiyatları. Küçük balıklarımızda da hamsi, istavrit ve lopa genelde oluyor. Onların da fiyatları iki yüz ila yüz ila iki yüz elli arasında değişiyor. İnsanlar şu anda e, tavuk eti, beyaz tavuk eti ve e, kırmızı et yemedikleri için ekonomik durumlarından dolayı balık etine yöneliyorlar. Şimdi üç kişilik bir aile, örnek veriyorum, bir kilo hamsi alsa iki yüz elli liraya üç kişilik bir aile doyabiliyor. Ama üç kişilik bir aile iki yüz elli liralık bir kıymayla ya da bir tavuk parçasıyla doyamıyor maalesef. Onun için de bize yönlenme biraz daha fazla.